Sadece mazlum bir milletin sesini dünyaya duyurmak isteyen o kızı bir daha eziyor. Yüzü paramparça, kanlar içerisinde hayata gözlerini yumduğunda kendime şunu sordum. Peki Sıtkı, bir gün senin üzerine buldozerler geldiğinde kenara çekilmeyecek kadar inandığın bir hayalin, bir idealin, bir gayen, bir davan, bir amacın var mı? Gençler, bir hayaliniz var. Ama hafız olmak, ama şu gök kubbede hoş bir seda bırakmak, Allah'ın rızasını kazanmak. Ama öyle bir hayal ki üzerinize buldozerler geliyor. İlla demir yığını olmak zorunda değil. Ailenizin maddi durumu müsait olmayabilir. Etrafınıza komşunuz, akrabanız, hadi kız oradan sen mi hafız olacaksın? Sen kim? Hafız olmak kim diyorlar. Belki sizi küçük görüyorlar. Adam yerine koymuyorlar. Ama siz o hayale öyle bir inanıyorsunuz ki akşam yatağa giriyorsunuz, gözünüze uyku girmiyor. Çünkü duvarda hayalinizin resmi asılı. Sabahın beşinde herkes mışıl mışıl uyurken siz yorganı fırlatıyorsunuz. Çünkü sizin gidecek bir yolunuz, bir hayaliniz, bir idealiniz var. Var mı böyle bir hayal be kıymetli dostlar? Uzatmayacağım.